Kil deyince geniş bir kavram tabii. Ben kili asla kabul etmiyorum. Çünkü 80 çeşit kil var. Bunların içerisinde bentonit killerin altını, en iyisi montmorillonit daha doğrusu, killerin altını en kıymetlisi. Montmorillonit'i saf olarak kullanmak çok çok zordur. Bulamazsınız piyasada. %45, 50'ler, 55'ler belki vardır. Biz içtiğiniz ürünü düşünün, %95 montmorillonit. Zenginleştiriyoruz çünkü. İçerisindeki bütün safsızlıkları alıyoruz. İçerisinde en ufak grit, en ufak bir kum kalmıyor. Ben geçen Almanya'dan bize bir şey getirdiler. Yani koskoca Almanya diyorsun. Her şeyin iyisi orada var diyorsun. Hiler de diye iyileştiren anlamına gelen bir kil. Bentonit belli. Ben biliyorum onu zaten. Bir bayanlar getirdi bize. Dediler bak biz Almanya'da bunu aldık. Bunu kullanıyoruz. Aldım gözlerimin önünde. Suyun içine attım. Suyun içerisinde biraz bekleyince çözüldü. 40-50 mikron çapında kumlar haline geldi. Baktım negatif iyon var mı içerisinde? Gözlerimin önünde test yaptım. Sıfır, hiç yok. Yok negatif iyon. Ya ama kil adı. Peki alın ağzınıza bunu dedim. Bir bakın bakalım dişlerini ağzınıza bir çiğneyin. Bir çiğne bilmiyorlar çünkü direkt içiyorlar ya, fark etmiyorlar. Çiğnemeye başladılar. İçi tamamen kum. Ya kristobalit var, opal var, kuvars var. Dedim ya Almanya'da bunun satışına müsaade mi ediyorlar? Şimdi bizimkini koyuyoruz. Negatif iyon, pozitif iyon bir yapıyoruz. Bir pil devresi tamamı negatif iyon. Gözlerinin önünde. Yani bir gün inşallah mağazan olsun da bu deneyi yaparız. İşin özü burada, negatif iyonda. Negatif iyon ne kadar yüksekse, montmorillonit ne kadar yüksekse, ne kadar küçük çaplıysa o kadar kıymetli ürün. Biz bunu yapıyoruz artık. Yani hiç böyle tevazu göstermeye gerek yok. Herkese de ispatlıyorum. Doktor kongrelerinde bile zaman zaman yapıyoruz.